Gelebilir miyim?
Gel. Gel.
Televizyonda seni gördüm.
Kızdı mı?
Niye?
<laughs> İşte oğlum olmadığını orada kesinleştirdim ya.
Dikkatimi bile çekmedi. Sonlara doğru izledim ben.
Rol yapmıyordum.
Fark ettim.
Ali bak ben...
Kendini anlatmana gerek yok, biliyorum. Sen de ben de bu travmayı atlatamadık. Görüyorum.
Peki o zaman aramızda bir şeyler düzelir mi?
Bunu hiç düşünmedim ya. Ben başka bir şey konuşmaya geldim buraya.
Ne konuşmaya geldin?
Kimden isteyeceğimi bilemediğim bir şey istemeye geldim ben.
Benden de isteyemeyeceğin bir şey mi?
Özellikle senden.
Neden benden istiyorsun o zaman?
Çaresizim. Çaresizlik deyince de aklıma sen geldin.
İste.
Bak ama bana güveneceksin ve hiçbir şey sormayacaksın. Bunu yapabilir misin?
Sana söz vermemeye kendi içimden karar verdim ama başaramıyorum bunu. Deneyeceğim.
100.000 lira istiyorum nakit. Hemen şimdi.
O konuşmayı yaparken ben gayet ciddiydim. Silahı göğsüne dayadığın o an gözümün önünden gitmiyor. Sen hiçbir zaman çaresiz değilsin. O sonunu izlediğin konuşmadan çıkaracağın ders bu. Eğer bir gün para değil de benden baban olmamı isteyecek olursan ben burada olduğum yerde duruyor olacağım. Seni bekleyeceğim.
Ödeyeceğim, teşekkür ederim.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa, bir yanına.